Rezan Eylül'de dışarıda söylemlerine bomba gibi çürütücü deliller, Suada buluşması milli güvenlik sorununa dönüştü. Avukat Burak Bekiroğlu'nun ortaya attığı iddialar, Rezan Epözdemir hakkındaki tartışmaları farklı bir boyuta taşıdı. Epözdemir'in sadece rüşvet, kişisel verilerin korunması kanunu, HKK ihlali ve görevi kötüye kullanma gibi suçlamalarla değil, aynı zamanda CIA ve Mossad bağlantılı isimlerle yaptığı görüşmelerle de anılması, meseleyi ulusal güvenlik meselesi haline getirdi. Kritik buluşma 21 Haziran 2014 Sua'da. Bekiroğlu'nun açıklamalarına göre, Rezan Epözdemir, 21 Haziran 2014'te İstanbul'daki Suada'da, Türkiye karşıtı görüşleriyle bilinen Dan Arbel ve Michael Rubin gibi isimlerle bir araya geldi. Yaklaşık 2 saat 38 dakika süren bu görüşme, Halkbank davası gibi kritik olaylardan önce gerçekleşmesi nedeniyle dikkat çekiyor. Epözdemir'in bu buluşmayla ilgili olarak yaptığı çelişkili açıklamalar, kamuoyunda şüpheleri artırdı. Kendisi, görüşmenin süresini önce yarım saat, sonra 25 dakika, sonrasında ise bir sosyal medya paylaşımında 15 dakika olarak belirtti. Ayrıca, masadaki herkesin akıcı İngilizce konuştuğu halde, kendi kız kardeşinin nişanlısını tercüman olarak yanında getirdiğini iddia etmesi, ifadelerinin inandırıcılığını zedeliyor. Görmedim, duymadım, bilmiyorum savunması. Epözdemir'in buluşmada ne konuşulduğunu bilmediğini iddia etmesi de kamuoyunda pek karşılık bulmadı. Görüşmeye Gürsel Tekin'in davetiyle katıldığını öne sürmesi ise teknik incelemelerle yalanlandı. Yapılan araştırmalarda, görüşme öncesinde veya aynı gün içinde Gürsel Tekin ile herhangi bir telefon görüşmesi ya da internet tabanlı iletişim kaydı bulunamadı. Bu durum Epözdemir'in sıkışınca inkar ve çelişki taktiği uyguladığı şeklinde yorumlanmasına yol açtı. Yargıtay bağlantısı ve yeni isimler. Bekiroğlu'nun gündeme getirdiği bir diğer çarpıcı iddia ise, Epözdemir'in yalanlarının ortaya çıkması üzerine Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığında görevli Faruk Erşan Yılmaz'ın adını gündeme getirmesi oldu. Epözdemir, o gece Yılmaz ile vakit geçirdiğini iddia etti. Bu iddianın doğruluğu, Yılmaz'ın Su Adada olup olmadığının baz istasyonu kayıtları ile teyit edilmesini gerektiriyor. Hukuk çevrelerinde Yılmaz'ın Ömür Topaç ve Rezan Epözdemir ile olan yakın ilişkisi zaten bilinen bir durum. Casusluk iddiasının temelinde yatan fotoğraf. 21 Haziran 2014'te Galatasaray adasında çekildiği belirtilen bir fotoğraf, Rezan Epözdemir hakkındaki casusluk soruşturmasının merkezinde yer alıyor. Fotoğrafta, Rezan Epözdemir, Mossad ajanı olduğu iddia edilen Dan Arbel, CIA bağlantılı akademisyen Michael Rubin, dönemin CHP Genel Sekreteri Gürsel Tekin, KPABD temsilcisi Yurter Özcan gibi isimler aynı masada görülüyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı, MİT tarafından yürütülen soruşturmada, bu fotoğrafın casusluk şüphesinin başlangıç noktası olduğu belirtiliyor. Milli güvenlik ve hukuk boyutu. İddialara göre, bu buluşma sıradan bir yemek değil, bir siyasi ve askeri casusluk faaliyeti niteliği taşıyor. Uluslararası hukukta, Birleşmiş Milletler, BM, şartının ikinci maddesi devletlerin iç işlerine müdahaleyi yasaklıyor. Ayrıca Roma Statüsü'nün 7. ve 8. maddelerine göre, devlet güvenliğine yönelik casusluk faaliyetleri, savaş suçlarına zemin hazırlayan eylemler olarak değerlendiriliyor. İhanet masasının başında kim oturuyor? Bu fotoğraf ve beraberindeki iddialar, sıradan bir akşam yemeğinden çok daha fazlasına işaret ediyor. Asıl mesele, masadaki isimlerin kim olduğu ve kapalı kapılar ardında nelerin konuşulduğu. Ayrıca Avukat Bekiroğlu'nun gündeme getirdiği diğer iddialar, hukukun adil denge ve eşitlik prensiplerini zedeleyen faaliyetleri de içeriyor. Epözdemir'in Kemer Country'deki evinde düzenlediği barbekü partilerinde hangi savcı ve hakimlerin ağırlandığı, yurt dışı gezilerine katılan, maçlarda locasında yer alan, özel yemeklerde bir araya gelen ve hatta çocuklarının sünnet törenlerine katılan hakim ve savcıların kimler olduğu soruları da gündemi sarsıyor. İstanbul'daki 65 bin avukatın büyük çoğunluğunun sergilemediği bu faaliyetlerin sadece bir avukat tarafından yürütülmesi, hukuki ve etik açıdan büyük bir soru işareti yaratıyor. Meslektaşlar arasında da rahatsızlık yaratan bu durum, adalet sistemindeki çarpıklıklara dikkat çekiyor. Bekiroğlu'na göre, bu tür faaliyetlerle kendilerine koruma kalkanı örmeye çalışanlar, adaletin terazisini bozuyor. Bekiroğlu, 65 bin avukatın bu duruma tanıklık edebileceğini ve herkesin artık bu konuda sessiz kalmaması gerektiğini belirtiyor. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında rüşvete aracılık etmek suçundan tutuklanan Avukat Rezan Epözdemir hakkındaki dava genişliyor. Savcılığın tutuklamaya sevk yazısında, Epözdemir'in sadece mevcut suçlamalarla sınırlı kalmayabileceği, yargı camiası içerisindeki başka şahıslar ile benzer irtibat ve eylemlerinin tespiti hususunda kapsamlı soruşturmaların devam ettiği belirtildi. Bu ifade davanın yalnızca Epözdemir ile sınırlı kalmayıp, yargı içinde daha geniş bir ağın açığa çıkarılmasını hedeflediğini gösteriyor. Savcılığın bu açıklaması, önceki iddiaları güçlendirir nitelikte. Özellikle Epözdemir'in hakim ve savcılarla kurduğu iddia edilen yakın ilişkiler, birlikte katıldığı yurt dışı seyahatleri, maçlardaki locası veya evinde verdiği barbekü partileri gibi konuların artık birer dedikodudan ibaret olmadığı, resmi bir soruşturma konusu haline geldiği anlaşılıyor. Bu durum, hukukun temel ilkelerinden olan silahların eşitliği ve adil yargılama prensiplerinin nasıl ihlal edildiğine dair ciddi şüpheler uyandırıyor. Epözdemir'in tutuklanması, yargı sisteminde rüşvet ve usulsüzlük iddialarına karşı ciddi bir adım olarak görülüyor. Ancak savcılığın kapsamlı soruşturmaların devam ettiği yönündeki beyanı, buzdağının sadece görünen kısmının açığa çıktığını işaret ediyor.